Hmm. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok işim var. Şimdi bulaşıkları yıkıyorum. Sırada çamaşırlar var. Bu eldivenler ve mutfak önlüğü de kirli, onları da yıkayayım. Onlar da kirliydi. Evet. Evet. Kirli sepeti de doluydu. Ah, bunlar da renkliymiş. Bu kadar çamaşırı tek seferde yıkayamam. Galiba bugün akşama kadar çamaşır yıkamam gerekecek. Neyse, makineye koyalım. Nasıl ya? Kırıldı mı? Aa, takılır ya. Bence takılır. E, çıkmıştır sadece, ne olacak ki? Heh. E, takılır takılır. Olamaz, bu çamaşırları yıkamam lazım. En iyisi bir tamirci çağırmak. Bildiğim güzel iyi bir tamirci var. İşte tamirci Özlem.
Ah, telefon çalıyor. Yine Ayşe. Acaba yine neye bozuldu? Efendim Ayşe.
Alo, merhaba Özlem, kolay gelsin. Yardıma ihtiyacım var. Çamaşır makinemin kapağı kırıldı da gelip tamir edebilir misin?
Tamam, hemen geliyorum.
Bekliyorum. Geliyor şimdi.
Her seferinde de bir şey bozuluyor bu kadının da. Hep ona gidiyorum. Başka hiçbir müşterim yok.
Gel gel Özlem. İşte. Çamaşır makinesi.
E biz bunu daha geçen hafta tamir etmedik mi?
Evet ama o motoruydu. Baksana şimdi kapağı kırıldı.
Tamam, şimdi bakacağız.
Olur değil mi? Takılır değil mi? Baksana şu çamaşırların çokluğuna. Bütün gün çamaşır yıkamam gerekecek Özlem.
Merak etme, ben en iyi tamirciyim. Her şeyi halledebilirim.
Evet. Sana biliyorum. İnanıyorum sen yaparsın. Şuna bak, dağ gibi çamaşır birikti. Ay pardon.
Ayşe, bunu artık değiştirmen gerekiyor. Bunu ben yapamam.
Çamaşır makinesi.
Bu makine çok eskimiş.
Ama yeni alamam. Yeni alamam Özlem. Lütfen bu kapağı takman lazım. Yenileri çok pahalı.
Bu kapak artık işe yaramaz. Senin yenisini alman gerekiyor ama çok zor bunu bulmak.
Ee, bak şöyle, ben yeni çamaşır makinesi alamam. Bu çamaşır makinesi çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Çok da güzel yıkıyor. Sadece kapağı kırıldı. Bunu buraya taksak yeter. Sen takabilirsin diye düşünüyorum. Ee, eğer bu parçanın yenisi gerekiyorsa acaba bu parçanın yenisini nereden bulabilirim?
Bu makine çok eski. Parçayı bulman çok zor. Sadece hurdacılarda ya da ikinci ellerde bulabilirsin. Şansını dene istersen.
Hurdacılarda mı? Ee, tamam, o zaman ben hurdalığa gideyim. Sonra seni çağırayım. Makinenin kapağını bulduğumda sen onu takarsın değil mi?
Tamam, takarım.
Süper. Teşekkür ederim. O zaman ben hurdalığa gidiyorum. Ee, sen de git.
Kazaya karışmış bir hurda daha geldi. Oh, bugün çok iş var anlaşılan.
İşte hurdalığa geldim. Ee, ay bu kadar hurdanın arasında nasıl bulacağım? Ee, birine sorsam iyi olacak. Ee, pardon, kolay gelsin.
Hanımefendi, burada ne işiniz var?
Ee, şey ben bir parça arıyorum. Daha doğrusu bir kapak. Çamaşır makinesi kapağı. Ee, burada bulabilir miyim acaba?
Hanımefendi, bu kadar hurda arasında çamaşır makinesi kapağını nereden bulalım? Hadi bulduk diyelim. Her kapak her makineye uymaz ki. Sizinki hangi model?
Bir dakika bir dakika hemen göstereyim. Heh. Şu model bir çamaşır makinesinin kapağına ihtiyacım var.
Hı, evet, bu makineyi biliyorum. Ee, çok eski bir model. Ee, biz de önceden bunu kullanıyorduk. Bir bakalım sizin için arayalım. Hmm. Açalım şöyle. Kepçe, kırmızı arabayı kaldırabilir misin? Abi. Hıh, işte burada bir makine kapağı var. Bu uyacaktır. Hanımefendi bunu alabilirsiniz.
Hah, harika. Çok teşekkür ederim. Evet, bu benim makinemin kapağının aynısı. Hem de her yeri sağlam. Tamam. Ben bunu alıyorum. Çok teşekkürler. Ay, hurdalıktan parça bulduğuma inanamıyorum. Her tarafımda koktu. Neyse, makine tamir olsun. Bunları da yıkarım. Özlem'i arayayım tekrar.
Alo? Tamam Ayşe, hemen geliyorum.
Özlem, makinenin parçasını buldum. Gelip takabilir misin?
Ah, parçayı bulmuşsun.
Evet.
İnanamıyorum, nasıl buldun?
Hurdalıkta.
O zaman hemen takalım.
Hah, takıldı. İnanamıyorum. Çok teşekkür ederim tamirci Özlem.
Rica ederim, ne demek.
Tamam, o halde ben artık çamaşırlarımı yıkayabilirim. Çamaşırlarımı koyayım. Hmm. Tamam, şimdi kapatalım. Harika. Bunlar bitsin. Diğerlerini yıkamaya devam ederim. Görüşürüz arkadaşlar.